Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda norodol damla hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabileceksiniz. Gerçek olmayan şeylere inanmak, etrafta cisim veya nesne ve benzeri şeyler görmekle birlikte sinirlilik hali, paranoya ve hiperaktiflik üst düzeydedir. Norodol damla ile bu durumun ortadan kaldırılması sağlanır. Norodol damla, zihin karışıklığı, paranoya, istem dışı hareketler, tik, hıçkırık ve aşırı coşku, saldırganlık hallerinin tedavisinde kullanılır. Peki ama norodol damla ne işe yarar? Bunu öğrenmek için norodol damlanın etkilerine bakmak gerekir. Aşırı saldırgan hal ve hareketleri durdurmayı sağladığı gibi aynı zamanda kişide beliren tik ve benzeri durumlar için de çözüm olarak kullanılır. Norodol damla sayesinde hastanın kontrol süreci belirlenerek rahatsızlığı giderilmeye çalışılır. Bazı durumlarda tehlike altında olabileceğimiz gibi hastaya erken müdahale ederek tehlikeli durumlara da yer vermemeliyiz. Norodol damla ile aşırı coşku ve paranoya durumları giderilir. Kişinin sanrı olarak gerçek olmayan şeyleri görmesi veya hissetmesi durumunda da norodol damla işe yarayabilir. Norodol damla uyku yapar mı? Norodol damla günlük doz alımına bağlı olarak ve kişinin bünyesine göre uyku yapabilir. Vücut direncinin düşmesiyle birlikte uyku hali verdiği için gün içinde yatmadan önce alınması daha uygun olacaktır. Norodol damla kaç saat uyutur dersek ortalama olarak iki saatlik bir vücut yorgunluğu uykusu verebilir. Bu durum günün yarısını da uykulu geçirmenize neden olabilecek bir doz alımında da geçerlidir. Kişinin kaç damla aldığına bağlı olarak gün içinde çok dinç olmasına rağmen bir anda uykusunun gelmesine neden olabilir. Bazı kişilerde uyku hali yapmadığı söylense de vücut farklılıklarına göre değişik etkileri gösterebilir. Norodol damla içerisinde uyku hali veren maddeler bulunmaktadır. Düzenli kullanan biri bu duruma alışmış olsa da norodol damla gün içinde vücut enerjinizi düşürerek uyku getiren bir etkiye sahiptir diyebiliriz. Norodol damla kullanımına dikkat edilmesi gereken durumlar mevcuttur. Bu durumlar arasında norodol damla kullanımında bol sıvı alımı gereklidir. Herhangi bir şeye alerjiniz varsa norodol damla kullanmakta sakınca vardır. Kullanılan ilaçları doktora danışarak bırakmalı ve ardından norodol damlaya başlamanız doktorun kararına bağlı olacaktır. Norodol damla yan etkiler arasında baş ağrısı, huzursuzluk, bulanık görme, titreme, yavaş hareket etme ve yorgunluk, değişik sesler duyma, ayağı sürüme veya ayakta durmada güçlük, düşünme güçlüğü ve bilinç kaybı yaygın görülen yan etkilerdir. Boğazda, dilde ya da yüzde şişme olursa, karın ağrısı, nefes darlığı gibi ciddi yan etkiler durumunda derhal doktora başvurmanız gerekmektedir.
Norodol damla doktor kontrolünde kullandığı takdirde tehlike oluşturmaz. Doktora danışmadan kullanılan norodol damla ve doz artışı sonucunda kişinin bünyesinde ve vücudunda sağlık sorunları meydana gelecektir. Bu anlamda doktor kontrolünde kullanmak oldukça önemlidir. Norodol damlayı doktor bilgisi dahilinde önerilen dozda kullanmak kişinin rahatsızlığını gidermesine yardımcı olur. Norodol damla özellikle çok sinirlilik halinin geçerek sakinleştirici etki vermesi amacıyla tercih edilir. Saldırganlık hali ve aşırı sinirlilik durumunda doktorun önerdiği dozda kullanarak sakinleştirici etkisi gözlemlenebilir. Peki norodol damla hangi durumlarda kullanılmamalıdır? Alkol ve benzeri alkol içeren içeceklerde norodol damla kesinlikle kullanılmamalıdır. Parkinson hastaları, akciğer, kalp rahatsızlıkları olan kişilerde norodol damla kullanımı önerilmez. Norodol damla kullanımında herhangi bir başka ilaç veya uyku veren bir ilaç kullanımı sakıncalı olacaktır. Norodol damla kullanımında besinlerinize ve ilaç kullanımınıza dikkat etmeniz gerekmektedir ve bu konuda mutlaka doktorunuzla iletişim içerisinde kalmanız oldukça önemlidir. Norodol damla hakkında benim bahsetmek istediklerim bu kadardı. Daha önce bu damlayı siz kullandıysanız, ne için kullandığınız ve kullanmaya başladıktan sonra tedavinizin seyrini hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmanızı rica edeceğim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.